Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim ve etubu ileyh. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: Ma mele'e âdemiyyun vi'âen şerran min batnin bihasbi ibni Âdeme ukulatun yuqimne sulbehu fe in kâne lâ mehalete fethülüsün li ta'amihi ve thülüsün li şarabihi ve thülüsün li nefesihi. Sadaka Resulullah. Kıymetli müminler, değerli izleyiciler, Rabbimize hamdolsun bir sohbetimizde, vaazımızda daha sizinle birlikteyiz. Bugün oruç ve sağlık konusunu işlemeye gayret edeceğiz. Kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnsanoğlu mideden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Halbuki birkaç lokma insanın belini doğrultmaya yeter. Eğer mutlaka dolduracaksa midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içmeye ve üçte birini de nefes alıp vermek için boş bıraksın buyurmaktadır. Kıymetli müminler, Rabbimizin bizler için emretmiş olduğu ibadetler bizim manevi olgunlaşmamıza sebep olan şeylerdir. Yapacağımız ibadetleri ilk önce Allah istediği için, onun rızası için yapacağız. Elbette ki bunun yanında sağlığımıza yararları vardır. Orucun, namazın ve diğer tüm ibadetlerin, hayır ve hasenatın, her bir ibadetin bizim lehimize faydaları vardır. Ancak bazı şeylerin faydaları var diye sadece yapılmaz. Yani sadece ben bu orucu sağlık için tutacağım, bu namazı spor için yapacağım, İşte bu zekatı işte sosyalleşmemiz artsın diye, sadece mutluluğumuz artsın diye yapacağım diye bir şey söz konusu değildir. İlk önce amaç nedir? Allah istiyor, onun için yapıyorum. Ve bunun sonucu olarak da tabii ki diğer faydaları kaçınılmaz olarak gelecektir, görülecektir. Ama niyet Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah istediği için bu işleri yapmak. Değerli Müslümanlar, Oruç nedir? Oruç ve sağlık. Bunların tanımını yapacağız ilk önce. Oruç, imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemek, içmek ve cinsi münasebetten uzak durmak demektir. Istılah anlamında bu şekilde. Peki sağlık nedir? Dünya Sağlık Örgütü'nün ifade ettiği üzere sağlık sadece hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, aynı zamanda fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak ifade ediliyor Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Kıymetli Müslümanlar, bizler oruç ve sağlığı birlikte işlemeye gayret edeceğiz. İmam-ı Gazali orucu üç mertebeye ayırır. İhya, İhya isimli eserinde birinci kısım orucu şöyle ifade eder. Avamın orucu diye. Bu oruç mide ve tenasül uzvunu şehvetlerden sakındırmaktır. Yani yemek, içmek ve cinsi münasebetten sakındığı zaman bir insan imsakla güneşin batışı arasında bu oruç yerine getirilmiştir. Yani bu sadece kaba tarif. Birinci sınıf, birinci derecedeki oruç bu. İkinci derecedeki, yani ikinci üst mertebedeki oruç, havasın orucu. Nedir bu? Kulak, göz, dil, el, ayak ve diğer azaların günahlardan uzak tutulmasıdır. İkinci derecedeki kuvvetli olarak havasın orucu. Üçüncü derecedeki, yani en üst derecedeki e, oruç da ahassul havasın orucu. Kalbi dünyevi düşüncelerden tamamen arındırıp Allah'tan başka her şeyi kalpten uzaklaştırmaktır. Yani oruçlu olduğu esnada devamlı Allah'ı düşünerek, bir takım çekişmelere girmeyerek, dünyevi olan asgari dünyevi, dünyevi ilişkilerini, işlerini asgari sürede asgari olarak e, ihtiyaçlarını görmesi ve kalbini, gönlünü Allah ile meşgul etmesi demek. Rabbimiz hepimize Allah'ı gönlümüz, e, gönlümüzü Allah ile meşgul etmeyi nasip eylesin inşallah. Kıymetli müminler, İmam-ı Gazali yine İhya-u Ulumiddin isimli eserinde orucun fazileti ve mükafatı konusunda şu açıklamayı bizlere yapar.
Oruçlunun mükafatı bol bol, ölçü ve tahminlere sığmayacak şekilde hesapsız olarak verilir. Esasen münasip olan da böyle olmasıdır. Çünkü her ne kadar bütün ibadetler Allah'a mahsus olsa da oruç ibadeti Allah içindir, ona mahsustur. Ona nispet edilmekle şeref bulmuştur. Esasen bütün yeryüzü Allah'ın olmasına rağmen Kabe'ye Beytullah denilmiştir. Allah'ın evi olarak ifade edilmiştir. Halbuki her yer, her şey, her yer Allah'ın. İşte oruç da bunun gibi aynı Allah için tutulan bir ibadettir, yapılan bir ibadettir. İşte burada kıymetli müminler, bunun mükafatını bizlere Allahu Teala verecektir. Diğer ibadetlerde belki zahiri ibadet olduğu için namaz, oruç gibi ibadetler insanların gördüğü şekilde yapıldığı için bunda biraz gösteriş olabilir. Ancak oruç ibadetine gelince insan bu orucu kimsenin olmadığı yerde bozabilir, yemek yiyebilir vesaire. İşte bunu yapmadığında insan, yani Allah beni her yerde görüyor düşüncesiyle orucunu tuttuğu için ne yapıyor? Allahu Teala'nın hoşuna gidiyor. İşte Allah'ın bunun mükafatını adeta hesapsız olarak, olarak vereceğini bu İhya isimli eserinden ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Kıymetli müminler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kuşkusuz şeytan sizin damarlarınızda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Açlık ile şeytanın yollarını daraltınız buyurmuştur Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani şeytanın yenmesi, yenilmesi, nefsin olgunlaştırılması neyledir? E, oruçladır, açlık iledir. İnsanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir, mükafatını da ben vereceğim buyurmuştur Yüce Allah. Kıymetli müminler, oruç mümin için kötülüklere kalkandır. Biriniz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle, biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. İşte kıymetli müminler, Bizler yapmış olduğumuz ibadetlerin karşılığını bir anda bu dünyada peşin olarak göremeyebiliriz. Ama ibadetlerdeki sır ve hikmet buradadır. Mahşer günü Rabbimizin huzurundayken bu ibadetlerin sevabını ve karşılığını gördüğümüzde keşke biraz daha yapsaydım diye ibadetleri ne yapacağız? Pişmanlık içerisinde olacağız. Değil mi? İşte bu ibadetlerin kıymetini her birimiz bilelim. Oruçla birlikte namazlarımızı ne yapmayalım? İhla, ihmal etmeyelim. Kılmayanlar beş vakit namazlarını inşallah bu Ramazan vesilesiyle bunu bir milat kabul ederek başlar ve nefsin olgunlaşmasına vesile olur kıymetli müminler. Oruç insanın şehvetini kırar. Umulur ki oruç sayesinde kötülüklerden sakınırsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerimede. Ve evlenmeye gücü yetmeyen gençlere de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutmalarını ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir. Çünkü oruç insanın şehvetini kırar diye ifade ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli müminler, oruç tutmak aynı zamanda insanı sağlıklı yapar. Senenin on bir ayında yorulan sindirim organları oruç sayesinde dinlenir ve bunu da bilimsel olarak da ispatlamışlar. Ee, Nobel Tıp Ödülü alan bir Fransız bilim adamı da ne yapıyor oruç hakkında? Şunları ifade ediyor. Oruç sırasında vücutta depo edilmiş besin maddeleri harcanır. Sonradan bunların yerine yenileri gelir. Böylece vücutta bir yenilenme olur. Oruç sağlık bakımından çok faydalıdır diye ifade ediyor. Aynı zamanda oruç bizim ahlakımızı da güzelleştirir. Bize daima Allah'ı hatırlatır ve sorumluluk duygusunu geliştirir. Kalbimizi kötü duygu ve düşüncelerden arındırır, başkalarına fenalık yapmaktan korur ve bize adeta, bizleri adeta melekleştirir, güzel ahlaki özellikleri kazandırarak. Kıymetli müminler, oruçla birlikte evet yemeden içmekten uzak kaldık ama bunun yanında orucun bir de başka neleri var? Yalan söylememe, gıybet etmeme, haram yememe, içmeme gibi şartları da vardır orucun ve bu gibi şeyler de bizlerin ruhsal terbiyesine, nefis, nefsimizin terbiye edilmesine vesile olan şeylerdir. İşte aynı zamanda kıymetli müminler, oruç bizler için bir huzur vesilesidir.
Nasıl ki pehriz yapılıyor veya detoks diye ifade ediliyor, belli bir süre yeme içmeden uzak kalınıyor. E, günümüzde bir takım e, tıp, tıpta da e, uygulamalar var. İşte Ramazan orucunu tutmak aynı zamanda hem bir detoks hem de bu işi bizi yüce yaratanın istediği için yapmak da, Allah için bir şey yaptığımızın farkında olmak da bize ayrı bir mutluluk ve huzur verecektir. Bu açıdan da bizim ruh sağlığımıza da etkisi büyüktür. Az önce yapmış olduğumuz Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımında ruhsal yönden de insanların tam bir iyilik halinde olması e, ifadesi geçti. Bu da oruç aynı şekilde buna da ne yapıyor? Katkı sağlamış oluyor değerli müminler. Aynı şekilde oruç dikkat sorunu hastalığını da engellediğini ifade etmişler bazı araştırmacılar. İşte orucun tahmin edilenin aksine stres, kaygı ve depresyon düzeyini de azalttığı araştırmalarda ifade edilmiş. Aynı zamanda hafızaya yönelik etkisi bakımından da aç kalan mideden salgılanan açlık hormonları beynin öğrenme ve hafıza bölümünü pozitif olarak etkilemektedir. İşte e, bu gibi de orucun beyne olan neyleri de var, faydaları da var. Oruç aynı zamanda öfke kontrolümüzü de sağlamamıza ne yapıyor? Yardım ediyor. İşte on bir ay boyunca devamlı aynı davranışları te- tekrarlıyoruz ve bir kısır döngü içerisinde yaptığımız işlerin farkında olmayabiliyoruz. İşte bu e, normal bizim rutinlerimizi değiştirmemiz bu Ramazan vesilesiyle insana daha bir pozitif e, hal e, hale girmesine sebep oluyor insanın. İşte bu on bir ay boyunca su içerken belki onun değerini ve kıymetini tam olarak farkına varamadık ama oruçluyken ne yapıyoruz? Bunların kıymetini anlıyoruz. Ve aynı şekilde insan oruçla birlikte kendisine ne yapıyor? Sınırlar çiziyor. İşte bu sınırlarda insanın kendini kontrol etmesini, kendisine sınırlar koymayı öğretmeyi sağlıyor ve stres seviyesinde de oruçla birlikte düşüş ne yapılıyor? Yaşanıyor. Öfke kontrolü de sağlanıyor. İşte kıymetli müminler, orucun böyle saymakla bitmeyen faydaları var. Yine oruç aynı zamanda toplumsal vicdanı da ne yapar? Harekete geçirir. İnsanın yaşamdan zevk almasını ve mutlu oran, olma oranlarını da arttırdığını bazı araştırmalar e, göstermiştir. Ne oluyor? İnsan şükrediyor. Şükür insanların geçmişin pişmanlıklarından, geleceğin kaygılarından kurtularak yaşadığı anın kıymetini bilmesine daha olumlu ve daha uyumlu bir insana dönüşmelerine, dönüşmesine sebep oluyor şükür. İşte şükreden insanların stresli olaylardan daha az etkilendiğini gösteren araştırmalar da işte psikologlar, psikiyatrlar tarafından ifade ediliyor ve e, bu insanların, şükreden insanların daha e, sıkıntılı dönemleri, sıkıntıları, acıları daha hafif atlattıklarına dair de araştırmalar var. İşte bu da aynı şekilde insanların e, kaygı, stres gibi e, veya diğer sıkıntılarına olumlu manada orucun katkısını gösteriyor değerli müminler. İşte oruç aynı zamanda bireysel farkındalığımızı da ne yapıyor? Artırıyor. Sosyal dayanışma ve yardımlaşma oruçla birlikte ne yapıyor? Artmış oluyor. Bu da az önce yine Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımında yapıldığı üzere sosyal yönden de tam bir iyilik halinde olmasıdır insanın. Sakatlığın olmayışı değil, hastalığın olmayışı değil. Neydir? Aynı zamanda ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik hali diye ifade ediliyor sağlık. İşte oruç bizim yapmış olduğumuz yardımlar, her bir müminin dünyanın neresinde olursa olsun müminlerin veya insanlığın, sadece müminlerin değil, onlara da yardım eden bir toplumumuz İslamiyet. Bunu da bizlere ne yapıyor? Ee, teşvik ediyor. Fakir veya ihtiyaç sahibi veya mazlum gördüğümüz zaman ona yardım elini uzatmamızı bizlerden istiyor. İşte bu da oruçla birlikte sosyal yardımlaşmayı arttıran bir husus. Kıymetli müminler, orucu nasıl tutacağız? Sahuru mutlaka yapmamız, sağlık açısından sahuru yapmamız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere sahur yapmayı te- teşvik ediyor. Az önce okuduğum hadis-i şerifi yine tekraren tekrar edip bitirelim inşallah vaazımızı. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran şey sahur yemeğidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yine Müslim hadisi, sahur yemeği yiyin çünkü sahur yemeğinde bereket vardır buyurarak Müslümanları bir yudum suyla da olsa, bir parça hurmayla da olsa oruç yapmalarını ne yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istiyor. Müminin iki sevinci vardır. Birisi iftar vaktinde orucunu açtığı andaki sevinci, diğeri Rabbine kavuştuğu zaman orucunun mükafatından kaynaklanan sevincidir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim inşallah tutmuş olduğumuz, tutacağımız oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz bizleri, bizlere Ramazan'ı bereketli eylesin ve bizleri hayırla bayrama ulaştırsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.